Merhaba değerli dostlar. Kudema demiştir ki, bir insan manevi olarak terakki etmek isterse, dinimizin zahiri emirlerini yaptığı gibi bazı manevi e, gayretler de sarf etmesi lazım. Bunu şöyle özetlemişler. Kılleti kelam, kılleti taam, kılleti menam, uzleti enam, zikri müdam. Bu beş şeye e, riayet edin demişler. Biraz bunlardan bahsedelim. Kılleti taam. Bütün hastalıkların başı çok yemek. Kılleti taam az, ye, az yemek demektir. Kıllet az, taam da yemek, az yemek. Hastalıkların başı çok yemektir efendim. İnsanlar, e, Lokman Hekim demiştir ki otuz iki hastalık keşfettim, yarısı ayazdan, yarısı boğazdan. Bol bol yemek yiyoruz, obezite arttı, hastalıklar arttı. Geçen bir istatistik okudum. Ülkenin nüfusu seksen beş milyon, bir yılda hastanelerden hizmet alan, yani muayene olan o muayene sayısı iki yüz seksen milyon. Nüfusun üç katı, dört katı hastanelere gidilmiş. Tamam, aynı insanlar gitmiştir belki ama çok büyük bir rakam bu. Dünyada hiçbir ülke bu kadar hastanın üstesinden gelemez. Demek ki hasta olma, hasta olmamak için gayret etmek lazım. Yani hastalıktan nasıl korunabiliriz? İki şeyle: perhiz ve egzersiz. Hastalıktan korunmanın yolu bu. Perhiz, egzersiz. E şimdi insanları hasta yapan aslında konforunu, konfordur. Konfor hasta yapar. Arabayla gitmek, asansör kullanmak, işte yürüyüş yapmamak, egzersiz yapmamak insanları hasta yapar. Bizde de obezite sayısı çok arttı eskiye göre. Kılleti taam. Bunun şimdi zahiri faydalarını saydım. Daha batınlere gelmedim. Kılleti taam, kılleti menam. Bir hadis-i şerifte okumuştum. İnsan uykusunu aldıktan sonra uyumaya çalışması tahrimen mekruhtur diye okudum. Çok enteresan. Uykunu almışsın, artık uykun yok, kendini uy- uyumaya zorluyorsun. Yani doyduktan sonra yemek haram olduğu gibi bu da sakıncalı. Bunu da okumuştum. Demek ki uykuyu da ölçülü e, yapmak lazım. Uykunun en kaliteli saatleri değerli dostlar, akşam yatsı namazından sonra sabah namazı vaktine kadardır. Akşam on bir ile sabah beş arası. En güzel, en kaliteli uyku bu e, zaman dilimi içerisindedir. Bu dilim içerisinde uykusunu al, uyuyan sabah taş gibi uykusunu almış olarak kalkar. Ama işte günümüzde insanların insanlar meşgul. Dizileri var, filmleri var, sohbetleri var, dedikoduları var, şusu var, busu var. Gece bire ikiye kadar oyalanıp birden ikiden sonra yatıp sabah yorgun kalkıyor. İşine yorgun gidiyor, okuluna yorgun gidiyor. Sabahları toplaşmaya bakıyorum. Çoğu insanlar mutsuz. Gülen kişiye rastlamıyorum. Mutlu kişi yok, yok gibi.
İşte sebebi bu yorgunluk, bu bereketsizlik. Onlardan mesela bir Marmaray vagonunda var yüz kişi, bunlardan kaçı sabah namazını kıldı, kaçı evinden abdestli çıktı, değil mi? Ne dedik? Kılleti taam, kılleti menam. Uykudan bahsettik. Uyku ölçülü olacak ve zamanda olacak. Kılleti kelam. Kelam konuşmak, kılleti kelam az konuşmak. En sevimsiz insanlar çok konuşanlardır. Çok ve boş konuşanlar. Dolayısıyla hikmet az sözde gizlenmiştir. Az konuşmak aklın bir ölçüsüdür. Aklın ölçüsü budur yani, az ve öz konuşmak hikmetli. Bir tanesi bu. Söz geldiği zaman konuşmak. Ondan sonra incitmeden konuşmak, nezaketle konuşmak, müsaadeyle konuşmak ve az. Kılleti kelam. Dördüncü maddeye geldik. Uzleti enam. Enam insan demek. Uzleti enam insanlardan uzlete çekilmek, biraz yalnız kalmak. Yalnız kalmak da şifadır. Yerine göre yalnız kalmak iyidir. İnsan kendini bir dinler, kendini bir ölçer, bir hesaba çeker. Ne buyuruldu hadis-i şerifte? Hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekiniz. Dolayısıyla yalnız kalmak, insanın kendisiyle baş başa kalması, günahlarına istiğfar etmesi, ahireti düşünmesi, yarın öldüğüm zaman halim ne olacak, kabre girdiğimde halim ne olacak, bunları tefekkür etmesi çok iyi olur. Bu da uzlet-i enam. Çünkü insanlarla bulunduğun zaman insanlar artık değişti, eskisi gibi değil. İşte arsa, borsa, para, pul, altın, hep dünyevi şeylerden konuşuyorlar. İnsanın kalbi, ruhu daralıyor. O yüzden yani böyle zenginlerle çok muhatap olmak insanı dünyevileştirir, kalbini öldürür. Böyle takva insanlarla, salih kimselerle e, zaman geçirmek lazım. İnsanı Allah'a hatırlatan kişilerle vakit geçirmek lazım. Bununla ilgili kısa bir e, menkıbe aklıma geldi. Vaktiyle bir tane tekkede talebenin birisi Hızır Aleyhisselam'ı çok görmek istiyormuş. Hep böyle Allah'ım ne olur Hızır Aleyhisselam'ı görsem diye dua ediyor. Aylar sonra bir gün evinden çıkmış medreseye doğru gelirken birisi gelip selam vermiş. Merhaba, selamünaleyküm, ben Hızır demiş. Çok sevinmiş talebe, heyecanlanmış, eli ayağı dolanmış. Beraber yürümüşler. Beni demiş neden o kadar görmek istedin? Ya demiş işte Musa Aleyhisselam ile olan kıssanızı bizzat ağzınızdan duymak istedim, çok merak ediyordum. Hızır Aleyhisselam buyurmuş ki Kur'an-ı Kerim'de anlatıldığı gibidir, ne eksik ne fazla. Ondan sonra bunun gibi birkaç sual sormuş. E, yolun sonuna gelmişler. Hızır Aleyhisselam ona demiş ki sana o kadar soru sordum, bir soru da ben sorayım. Sen demiş bu yol boyunca ne yapıyordun medreseye kadar? Demiş ben yol boyunca salavat çekiyordum, zikir çekiyordum. E şimdi demiş Benim de sana nasihatim şu olsun demiş Hızır Aleyhisselam. Seni Allahu Teala'nın zikrinden alıkoyan arkadaş da hayır yoktur. Bu Hızır bile olsa. Bak nasihatin büyüklüğüne bak. Dolayısıyla demek ki uzleti enam. Ya iyi arkadaşlarla bulunacaksın, iyi arkadaş bulamıyorsan yalnızlık daha iyi. Sonra geldik zikri müdam. Zikri müdam. Müdam devamlı demek. Allahu Teala'yı devamlı zikredeceksin. Kalbin ilacı budur. Hiçbir şey bu şekilde kalbi temizlemez. Zikirlerin sultanı kelime-i tevhiddir. Bol bol kelime-i tevhid söyleyip, çünkü insan bir günah işlediği zaman kalbine siyah bir nokta konur. İmam Şafii Hazretleri buyurdu ki günahın en zoru ilk günahtır. Ondan sonra gerisi geliyor, artık alışıyor insan. Kalbine siyah bir nokta konur. O siyah noktalar çoğaldıkça artık kalbine nur, feyiz gelmez ve işlediğin günahtan artık öyle pişmanlık fazla da duymazsın. Aklına tövbe gelmez. O yüzden Allah korusun bir günah, bir yanlış yapıldığında derhal tövbe etmemiz lazım. Ne kadar çok tövbe, o kadar çok maneviyat. Evet değerli dostlar, bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.